Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, gel biraz da sen oyalan.
Ecikle,
Ecel geldi cihana, baş ağrısı bahane. Falan öldü, filan öldü. Bir günde derler, Cuma emmi öldü.
ecikle sen oyalan.
Heh.
Oyalanıyor, oyalıyor bizi, oyalıyor.
Heh.
Oyalıyor. Sevgimizi, saygımızı sahi düğünüyor. Yazıyor deftere şimdi. Defterine kurban olduğum yazıyor şimdi. Benim yaşıtlarım kimse kalmadı ya. Kimse kalmadı. Neçe günler gördüm, neçe günler gördüm, neçe dar günler gördüm. Şu gele kafaya gelen işler, hamdü senalar olsun Rabbime. Bir günde töküz etmedi beni. Daralttıysa bunaltmadı, bunalttıysa daraltmadı. Kurban olayım o Rabbime.